Bugün büyük gün geldi işte, köyümüzün özel festivali geldi. Buz, Buz burada mısın?
Ya ne oldu Kum, niye bağırıyorsun?
Ya sen bugünün özelliğini bilmiyor musun?
Hayır bilmiyorum, ne varmış ki bugün de?
Bugün köyümüzün TNT festival günü.
<laughs> Kesin öyledir, o ne be?
Ya TNT festivali işte, herkes kendi TNT'lerini getirip patlatıyor etrafı.
Yok artık, zaten bir tane TNT yok mu?
Hayır işte bu köyde öyle değil, bu köyde öyle değil. Bu tatil köyü çok farklı Buz.
Oh, tamam hadi göster bana, göster bana.
Hayır göstermeyeceğim çünkü göstermeden önce birilerinin bir şey yapması lazım.
<laughs> Buldum, like atmaları gerekiyor.
Evet, deli gibi like atmaları lazım ama herkes like atamıyor bildiğin gibi.
Evet, sadece zeki insanlar ve yakışıklı insanlar like atabilir.
Evet aynen öyle işte. Hadi bakalım, bak arkanda gördün mü, TNT heykeli yapmışlar kocaman.
Ay yok, hadi oraya gidelim o zaman, oraya gidelim.
Hadi gidelim bakalım nasıl bir şey yapmışlar işte, gördün mü, bu insanlar çok ciddiye alıyor bunu.
Of, TNT'yi seviyorsanız çocuklar yoruma 7 yazın.
7 mi 7 yazamazlar ki, çok zor.
Yazarlar görürsün.
Bence yazamayacaklar. Şuna bak kocaman, patlarsa ne olur bu biliyor musun?
Ya bu patlarsa var ya dünyamız patlar be.
Evet dünyamız yok. Aa aşağı düştüm. Dünyamız yok olur be.
Ya evet o kum, orada biri var.
Ya ne birisi var, saçmalama, köylüdür.
Hayır köylü değil, resmen biri var.
Aa, gerçekten de gördüm, orada birisi yürüyor. Tanışalım mı sence yoksa bırakalım mı?
Ya tanışalım tabii, niye tanışmayalım arkadaş, severim.
Evet severiz, hadi yürü gidelim. Hey sen de kimsin orada?
Hey merhaba.
Aa, Buzu gerçekten konuşuyor. Merhaba, adın ne?
Benim adım Toprak.
Ne, torpak mı?
Torpakmış Buz.
Hayır, Torpak değil, Toprak.
Toprakmış Buz, doğru söylesene. Benim adım Kum, bunun adı da Buz.
Merhaba, memnun oldum. Ben de Toprak.
Ya memnun olduk, memnun olduk da ya Toprak sen nereden çıktın, kimsin?
Ben buralarda gezmeye, oynamaya çıkmıştım ve yolumu kaybettim.
TNT'yi görünce TNT'ye mi gelesin geldi?
Burada bir heykel gördüm ve onun yanına geldim. Köylüler bunu yapmışlar. Ben de buraya geldim.
Buz, Buz, Buz. Sen peki bizle oynamak ister misin? Biz TNT festivaline katılacağız.
Tabii tabii tabii.
Tamam olur o zaman, gel bak, yapmamız gereken şey şu. Buz hazır mısın?
Ben her zaman hazırım kum, Torpak hazır mı ona sor.
Sen hazır mısın Toprak?
Ben de hazırım.
Tamam o zaman uzaklaşın biraz çünkü elimde TNT var.
Aa, kum dur dur dur.
Ha?
Sakin olun, sakin olun, bu o kadar zarar vermez. Şimdi bunu basıyorum ve kaçıyorum.
<laughs> Bak şimdi nasıl patlayacak Torpak, izle. <laughs>
Aa, gördünüz mü, 11 tane blok patlattım. Size geldi mi bundan?
Ya kum bu da ne?
Evet, bu da ne?
Çocuklar hazır mısınız? Şimdi bakın, bunu sağ tıkladığımız zaman başka bir yere gideceğiz. Bu köylülerin özel yerine.
İnanmıyorum.
Evet inanmazsanız inanmayın. Hazır mısınız? Bastım.
Yuh, burası da neresi kum?
Burası bu köylerin TNT festivalini düzenlediği yer işte, görüyor musunuz? Bir sürü TNT var, sana söylemiştim Buz.
Evet, bir sürü varmış harbiden ya ama biz sadece bundan alabiliyoruz.
Hatta bu ne biliyor musun? Toprak TNT'si.
<laughs> Toprak bak senin TNT'in.
Ne kadar güzel.
Ya çok da güzel gözükmüyor. Neyse hadi yürüyün geri dönelim. Portalla geri döneceğiz. Tamam çocuklar, hazır mısınız? 4 tane toprak TNT'm var. Birisini toprak patlatsın, birisini buz patlatsın, ikisini de ben patlatayım.
Yo, tamam ama ilk ben patlatırım çocuklar, haberiniz olsun, burada patlatıyorum.
Tamam patlat hadi bakalım, patlat. Buz uzaklaşmak isteyebilirsin belki. Aa gördün mü nasıl patladı?
<laughs> Evet.
Bu sıra sende, hadi sen patlat bakalım.
Ben oradaki ağacın yanında patlatmak istiyorum kum, tam burada.
Tamam patlat, uzaklaşın uzaklaşın.
Oha, 28 bloğumuz oldu.
Evet toprak sıra sende, hadi sen de patlat.
Evet evet, sıra bende. Ben de burada patlatmak istiyorum.
Uzaklaş uzaklaş, bir şey olmasın.
Ay, 56 olduk kum.
Tamamdır, bende de bir tane kaldı. Şimdi bunu da patlatalım, kaç olacak, sonra geri portala gidelim.
Ya niye aynı yerde patlattın? Az patlattı işte.
Hayır aynısı oldu, 84 oldu 50'den.
Hayır, çok kötüsün kum, hiçbir şey bilmiyorsun.
Of özür dilerim toprak, sence yanlış mı yaptım?
Bence yaptı, doğru düzgün yaptı.
Hadi gidelim, neyse ben sizinle oynamayacağım, göreceksiniz, gidiyorum. Tamamdır, bakın burada ağaç TNT'miz var, gördün mü? Oo, bu neymiş pembe pembe.
Ya bilmiyorum ama biz onu alamıyoruz kum. Sadece ağaç TNT'si alabiliyoruz.
Tamam o zaman bundan bir tane alabiliyoruz. Aldım, bir 3 tane de topraktan alayım mı?
Hayır bence alma alma alma.
Tamam almıyorum ya, gidiyorum geri dünyaya, gelin hadi. Tamamdır gelin, ağaçtan bundan 2 tane geldi, tamam mı? Toprak TNT'si gibi 4 tane gelmedi.
Yo, tamam o zaman yine boş bir yere koy. Bak buraya koy işte.
Buraya koyuyorum, hazır mısınız? Nasıl bir şey olacak? Ağaç büyüyor.
Aa, büyüyor kum bu.
Uzaklaş uzaklaş.
Ya devrilecek, dikkat et. <laughs> Şuraya bak.
Buz gördün mü? 94 oldu. Toprak gördün mü?
Gördüm gördüm, çok güzel patladı.
Evet evet, bundan bir tane daha patlatmam lazım. Hem de nerede patlatacağım biliyor musunuz? Ağaçların yanında.
Ya bence de patlat kum hadi patlat, ne duruyorsun?
Patlatıyorum.
Bak patlıyor işte, bak kum üstüne düşecek.
Ya çocuklar ne oldu öyle, kafama ağaç düştü benim.
<laughs> Kafan açtı içeri söylemiştim ama 200 blok olamadık.
O zaman gidip bir tane daha ağaç alıp geliyorum ben. Hazır mısınız? Bekleyin burada.
Tamam bekliyorum.
Hemen buradan bir tane daha ağaç almam lazım. Çünkü 200 yapamadık işte. 200 yapmak için bundan 2 tane daha patlatacağız. Bunu da buraya koyuyorum. Normal toprak koydum, özür dilerim. Bunu da buraya koydum, kaçın.
Ya işte bum bum bum, hazır mısın? Patlıyoruz. <laughs> 164 blok.
Tamamdır, bunu koyduğumuz zaman olacak, göreceksin. Bunu da koydum buraya, kaçıyorum.
Ya kaç işte kaç işte, devriliyor çocuklar, dikkat edin. Bum.
224 blok.
Evet aynen öyle işte, ben bu ağacı çok sevdim. Çok büyük patlıyor. Sıradakine geçelim mi?
Ya torpak söylesin.
Tabii geçelim.
Tamam geçiyoruz o zaman, alıp geliyorum ben, merak etmeyin. Aa buz, bir şey diyeceğim. Bundan bir tane verdi bize, bir.
Yok artık, bir tane mi?
Evet çok güçlü olması lazım, yoksa olmaz ki.
Yo, belki güçlüdür, çok güçlüdür belki.
O zaman bunu böyle açıkta patlatalım, hazır mısınız?
Hazırım, patlatıver hadi.
Geliyoruz.
Aa, ne yapıyor etraftaki bütün blokları içine çekti kum. 348 bloğumuz oldu.
Buz, bu çok güçlü, ağaçtan bile güçlü bu.
Evet, ağaçtan bile güçlü.
Toprak sence de çok iyi değil miydi?
Çok çok büyük yer patladı.
Evet bakalım ne alabiliyorum. Bakayım ben bir. Sıradaki ev için, sıradaki TNT için 500 lazımmış. O zaman bir tane daha bundan almam lazım ya. Yetmiyor işte hiçbir şeye. 500 diğer TNT buz.
Bunu ben koyacağım işte, ver bak, sen koymayı bilmiyorsun.
Tamam al verdim, sen koy hadi bakalım, ne yapabilirsin ki?
Gel bak gel, bir sürü bloğun olduğu yere koyacağım ve böylelikle bir sürü patlatacak, anladın mı?
Ya ne fark eder ki, iki türlü de aynı olacak, göreceksin.
Hayır koydum işte, kaçın çocuklar kaçın.
Çok uzaklaşın, çok uzaklaşın.
Ya 472 oldu.
Ne yapacağız şimdi? Bir tane daha bundan almam lazım. Geliyorum. Tamamdır, ikincisini de sen koymak ister misin Toprak?
Olur.
Hadi al bakalım, bunu çok ağacın olduğu yere koy, daha fazla blok gelsin değil mi Buz?
Evet.
Ben de bu taraflarda bir yere koymak istiyorum.
Tamam arkandayız, çabuk hadi.
3, 2, 1, kaçın.
Kaç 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 kum torpak kaçın. İşte 500 blok geçtik, 596 blok.
Yaşasın yaşasın, yeni TNT'ye geçeceğiz. Helal olsun Toprak, tek de geçtin.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Siz burada bekleyin, ben TNT alıp geliyorum. Sıradaki TNT'miz işte bu ev TNT'si, gördünüz mü? Kocaman gözüküyor, kocaman. Çocuklar bunun için normal açıklık bir alana geçmemiz lazım.
İşte buradayım. Buraya patlatsana kum.
Tamam ama uzak durun isterseniz, bunda ev var çünkü elimde.
Ne mi var? Ben kaçtım bile. Suya düştüm ya.
Koydum, kaçıyorum kaçıyorum kaçıyorum.
Ay büyüyor.
Buz. Buz 3000 blok oldu buz.
<laughs> Sen patlamayı görmedin çünkü sen patladın. Değil mi Torpak?
Evet, evet.
Evet çünkü kaçamadım, çok büyükmüş dediğim gibi. 3000'e ne olunabiliyor acaba? Delireceğim şimdi meraktan. Bakalım sıradaki TNT'miz neymiş? Uzaylı TNT'si, lazer TNT, bu çok iyi çok iyi. Diğeri kaçmış? 5000'miş. Tamam bunu da alırız. Bu sıradaki TNT'miz lazer TNT'si, sen patlatmak ister misin?
Evet isterim. Lazerleri severim.
Al bakalım bunu düzlük alanda patlatmak şurada.
Ben burada patlatmak istiyorum.
Ya of tamam, nerede patlatmak istiyorsan patlat hadi.
Aa, şuna bak.
Buz, bu ne, uzaylılar geldi.
Oo, uzaylılar geldi ve şu bloğa bak.
Buz sen niye patladın? Yo 5300 bloğumuz oldu Buz. Neredesin Buz? 5300 bloğumuz oldu. Ben diğer TNT alıyorum. Onu da toprak patlatacak. Toprak ismin çok zor ya.
Aa, ben hiçbir yeri görmedim.
Buz kocaman bir lazer çıktı. Uzaylılar geldi bildiğin, şuna bak.
Toprak öyle mi oldu?
Yukarıdan uzaylılar indi aşağıya.
Tamam bekleyin ben geliyorum. Sıradaki TNT'miz çok garip TNT, böyle fırına benziyor. Toprak bunu uzakta patlatalım gel.
Kocaman bir arazi bulmamız gerekiyor kum.
Buluruz buluruz, sıkıntı yok, gel bak şu karşıya geçelim, orada patlat, orası dümdüz, gel bakalım. Sen bunu patlat, buz istersen ileride kalsan çünkü biraz ölüyorsun da.
Siz biraz uzaklaşın.
Evet ölüyorum.
Sen koy bakalım, biz izliyoruz uzaktan.
Ya koydu işte kum, şuraya bak, her yere TNT atıyor.
Kaçıyorum, kaçıyorum.
Buz bu ne böyle?
<laughs> Bu sefer toprak patladı, gördün mü?
Gördüm, kim TNT'leri koyarsa o patlıyor, ben anlamadım ki. Bu çok iyiymiş, 8000 blok oldu, 5000 aldık, 8000'e geri geldi.
Aynen öyle, yuh derim.
Ben de yuh derim, bir tane daha görmek istiyorum, bir tane daha, festival bitecek zaten.
Ya bu TNT festivali ne kadar iyiymiş be.
Evet evet çok iyi, bir şey diyeceğim ama.
Ne var?
Diğer TNT'miz 10.000'miş, o yüzden bundan bir tane daha patlatmam lazım. Bunu basıp kaçıyorum.
Bas ve kaç, tamam mı? Çok uzaklara kaç kum. Kaç hadi, kaç hadi, kaç toprak kaç.
Koşuyorum. Ben kurtuldum, ben kurtuldum ve 11.500 tane bloğumuz oldu.
Hayır, 11.536.
Özür dilerim, 36'yı söylemedim. Neyse TNT alıp geliyorum. Bu sonuncu TNT'miz ve bunun ismi Huge TNT, yani kocaman TNT.
Kesin öldük bence.
Bence de kesin öldük. Bunu ne yapalım biliyor musun? TNT'nin içinde patlatalım.
Oh, tamam.
Hazır mısınız? İçine koyup kaçacağım şimdi.
Ne hazırız, kaç.
Kaçın kaçın.
Oh, kum kum kum, şuraya bak, kaçamıyorum.
Buz bizi kovalıyor. Oo, yaşıyorum yaşıyorum, hala yaşıyorum. Buz bu ne?
Ya ben de yaşıyorum ama yaşamak sayılmaz bence bu kum, bu da ne?
17.000 blok diyor buz, 17.000.
Ya ben aşağı ineceğim, aşağı ineceğim çocuklar.
Tamam karşıdaki suydan atlayalım ve orada gidelim işte, bakalım neler varmış.
<laughs> Toprak gördün mü?
Kum bütün dünyayı yok ettin.
İşte TNT heykelini gerçekleştirdim değil mi Buz?
Evet aynen öyle ve hoppala. <laughs>
Aa Buz nereye düştün? Aa çok korktum öldün diye.
Hayır hiçbir şey olmaz, suya atladım işte ve şuraya bak, bir sürü çiçek var. Eğer bu videoya like atarlarsa ve abone olurlarsa bu çiçekleri onlara veririm.
Yo gerçekten mi? Çok iyi niyetlisin Buz.
<laughs> Evet.
Buz bir şey diyeceğim. Toprak suya girince çamur olmuş. Şuna bak.
<laughs>
Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa aşağıdan kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın.
Sağda çıkan ve solda çıkan videoları kesinlikle izlemeyi unutmayın.
Abone olan herkese çiçek.